Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz biliyor musunuz? Ne çekiyoruz biliyor musunuz? Bugün kışkırtma videosu, ilk kışkırtma videosu. Neyse, <clears throat> bugün ilk kışkırtma mışkırtma videosunu çekeceğiz. Çok heyecanlıyım. Çünkü kime yapıyoruz? Buğleme. Ben Enes. Arkadaşlar Buğlemin hesabına girip Buğlem'i trolleyip neler yapabiliriz biliyor musunuz? Buğlem'in karakterini değiştireceğiz. Sonra arkadaşlar Buğlem'i arayıp Buğlem diyecek, Buğlem gel P K X'de oynayacağız. Nasıl onun hesabında onu trolleyip neler yapacağız? Hesabının her şeyini değiştireceğim. Belki oyunda bile olabilir şu an. Hiç bilmiyorum. İnşallah oyunda değildir. Yoksa ben nane yedim. Neyse çok uzatmadan videonun asıl şekline geçelim. Bakın bir yakışıklılığa bakın. <gasps> Bu kim lan? Dalin. <gasps> Dalinler mis gibi kokar.
Bıcı bıcı yaparım, Dalile bıcı bıcı yaparım.
Zara. Oğlum sen elbise markası değil misin? Tövbe estağfurullah. Neyse çok bekletmeden geçelim. Çok heyecanlıyım, şu an girdim hesabına. Ya bu ne biçim elbise? <laughs> Haydi kardeş. Haydi kardeş. Haydi kardeş. Şimdi arkadaşlar hesabındayız. Bir ilk önce bir hesabını inceleyelim. Bakın arkadaşlar eğer inanmıyorsunuz.
İnanmıyorsanız.
Benim Türkçem ne kadar mükemmel. Oğlum ilk önce bu peti
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim.
üstüme biniyor ya. Arkadaşlar eğer inanmıyorsunuz bak az önce on iki seviyede on dokuz, tamam mı? Şimdi bir petlere bakalım. Siz de göreceksiniz bunun petlerini. Lan. Böyle ha. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Görüyor musunuz? Bunlardan var. Sanki horoz vardı ya. Arkadaşlar bak bu horozu çok seviyorum. Bunu takalım. Ben bunu çok seviyorum. Uçabiliyoruz tamam mı buna? Mükemmel. Arkadaşlar geçen gün bir tane video açmış, yapmışız. Ama mükemmel bir video. Sizce ne oldu? Sizce ne olabilir benim şu an? Kar fırtınası geldi. Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Neyse arkadaşlar ilk önce bu kombini bir değiştirmek gerekiyor. Bu ne biçim kombini ya? Ben erkek bir insanım. <clears throat> Arkadaşlar ilk önce şundan bir uçalım. Ben gidiyorum havaya. Ana! Acaba buraya gitsem neyse. Şimdi ben bir Bulem'in evine gideyim. Yani tabi Enes'in evi değil artık. Bulem'in evi. Çünkü hesaba giriyorum. Bu gizemli yaratık nerede acaba? Neyse bizim amacımız o değil. Bizim amacımız Bulem'i trollemek. O nasıl hesabı girince ne baksın? Aa, arkadaşlar şu eve baksanıza ya. Bu kim ya? Sen kimsin oğlum? Kimsin lan sen? Neyse. Ne? Gerçekten mal. Tavuk? Oğlum sana diyor lan. Tövbe estağfurullah. Oğlum bak Bulem'le ben oynayınca hiç karşıma çıkmıyor. Ben tek başıma oynayınca mı bu çıkar? Valla bu benim mümin şansı ya. Gerçekten mal. <clears throat> Gerçekten bir mal. Diyor yani terbiyesiz. Ben şöyle şeyler demem. Neyse. Şimdi benim amacım neydi? Heh. Onu trollem. Oğlum zaten hesabına girdiğime göre ne anlayacaksınız? Trolleme videosu. Adı ne Bulem'in? Acaba parasını çok mu harcasam? Neyse harcamayacağım. Hmm, Allah'ım. Evet. Zaten biz üzerindeyken yapamazsın. Neden? Çünkü yapamazsın. Şimdi eğer inşallah dövülmem. Çünkü B B C kaydetmiş mi ya? Ben bir bakayım. Korktum şimdi. Eğer kaydetmediyse beni dövecek gibi geliyor bana ya. İnşallah kaydetmem, kaydetmiştir. Tabi arkadaşlar önlem de alıyoruz yani dövülmemek için. Tabi hiçbirisini kaydetmemiş. Oğlum senin kaydettiğin şeyler vardı. Bana kaydettim diyordun. Evet arkadaşlar şimdi kıyafeti kaydetmemiş hanımefendi. Kaydetmiş misin lan? Kaydetmişti kesin ya. Neyse geri sonra yaparız. Şimdi gidelim gidelim gidelim.
Adımı sen isterim. İşte. Aslında burada saçı değiştirmek için ben buraya geldim. Sen de benim saç stilim vardı ha burada. Şimdi kafamdaki şapkayı çıkarsam mı diye düşünüyorum. Çıkartacağım. Şapka makka yok kardeş. Bu ne ya? Ayıcık. Şimdi bu kulaklığı da çıkartayım. Arkadaşlar ben sade seviyorum kombini ya. Artık hafiften Enes'e benziyor. Üstümüzü... İnşallah dövülmem. Vallahi şu an korka korka bir şeyler yapıyoruz ama. Of. Acaba ne yapsak? Acaba bu mu yapsak? Biraz öyle yani gel Galatasaray arası yapardım ama yok. Şimdi arkadaşlar ben şimdi bunu erkek üstü yapacağım. Neden? Çünkü ben bir erkeğim. Uy. Bunu mu yapsak? Ha bu iyi. Altımıza. Abi bu ne ya? Ya bu ne alaka tövbe. Değil. Sevmedim. Bu olsa. Tam bu <clears throat> ayakkabı çok kötü bir de. Bu ne dikenli mikenli ayakkabı ya. Bana yakışmaz. Benim tarzım değil bu. Tamam. Aa arkadaki kanadı çıkarmayı unuttuk. Dur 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 dur. Ben kanadı çıkarttım. Ya nereden yapılıyor bu? <clears throat> Ha, tamam. Ve Enes artık Enes oldu. Çok büyük bir kışkırtma videosu olacak. Tabii videodan sağ salim çıkabilirsem. İnşallah hesabına girmez ya. Aa, nasıl yirmi seviye oldum be? Ne olur ablam sevdiğin adın oldun. Arkadaşlar ben böyle değişik zamanlar böyle şeyler yapabiliyorum. <clears throat> Selamünaleyküm. Hey, tavuk!
Cırık. Burada dur. Darwin T V. Oo, T V kanalım var he. Söyleyin hangi kanalda çıkıyor? T R T bir mi? A B C bir. Oy. Bak bak şimdi size. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz mu? Hmm, hmm, kabul eder inşallah. Bak ben onu ya hanımefendi neden kabul etme? Neyse tamam. Benim yüzüm neden erkek? Ay değil. Allah Allah. Bu ne kız emojisi tövbe. Bana yakışır mı? Bölüme bunu yapacağım. Şu var ya. Böyle ağzını açan mavi gözlü onu yapacağım. Ya bu çok tatlı ama ben erkek şey istiyorum. Aslında bu da erkek ama çok böyle beni sigma gösterme, böyle sigma olacak. Zaten bölüm değil mi ya? Ya dövülmemek için. Aha bu benim yüzüm, tamam. Bunu istiyorum. Bakalım. Ben yanlış yere girmişim ya. Hangisi az önceki bölümün kombini ya? Neyse buluruz ya da bölüm sonradan yapar. Ya da videoyu öğrenmeyecek mi? Evet, korkuyorum. <clears throat> Bakalım yirmi seviye olması için ne gerekiyor? Arkadaşlar yirmi seviye. Aha ben ne buldum yine ya? Of. Abi ben burada hiç karışmayacaktım hani. Hani biz petli Lina. Selamünaleyküm abi. İşte Bilemin bunu kullanalım bir. Uçuyor mu bu? Aa, Noel Baba Noel. Noel Baba'nın arabasıyla uçuyor. Aa gelsene buraya. Bak benden kaçıyor. Bunu sevmedim. Bu değil. Hmm. Helikopter. Şöyle hemen uçalım. Uçamıyorum. Ya bu hızlı gitmiyor ki ya. Hemen ne alacağız biliyor musunuz?
Bunu. Bayağı hızlı gidiyorum çünkü. Bak elimden düştü bak. Nerede ya o? Aha gitti. Aferin bana. Sadece ben becerebilirim çünkü ben hiper zeka. <gasps> İşte gidiyor. Ah. Ben ne kadar yakışıklıyım. Neyse. Es Esma Allah'ını seviyorsan köpe bunu köpek kulübesi zannettim. Hadi gel gidelim. Gelsene bir pet takası gel bak sana ne vereceğim biliyor musun? Çok güzel bir şey vereceğim. Yeter. Ya. Videoyu yanlışlıkla durdurdum kapattım. Aferin bana. Evet çok akıllıyım. Şimdi bizim arkadaşlara girip bilgisine bakmak. Bakalım bakın. Orayı kapatıp R Y T T T T T. Öykü nerede o öykü? Öykü Ü, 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 Ü. Ha, Öykü P K X'de. Oradaydı ama artık orada değil maalesef. Şimdi tamam bölümün petlerine bakalım. Merak ettiğiniz yerlerden birisi olabilir çünkü nasıl edit yapak? Tanıyorum zaten. Dur bekle bakayım. Bu ne ya? Çok güzel. Huysuz kedi. Benim, tamam en güzel yerlerden birisi burası. Ben buradan çok zevk alıyorum. Mavi kirpi. Ya bak bak. Görüyorsunuz mu? Ayıcıklara bak ayıcıya. Bunun bir tane daha ayıcı vardı lan. Ne verdin? Bak uyku ayıcığı da var. Labubu. Labubu ya. Labubu. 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 Bende de labubu var. Hiç videolarda görmediniz değil mi? Abi bu ne ya? Çok merak ettim bunu. Bir alalım şunu da. Hadi da tıkı tık da tıkı tık da tıkı tık. Hadi oğlum. Oo, zıplamayı da biliyor ne? Benim bacaklarım biraz fazla mı açılmış, bana mı öyle geliyor?
İşte gel. Aa! Bak burada daha hızlı gidiyor. Bana mı öyle geliyor ya? Neyse inelim artık. Hadi gelin peşinden. Bu arada kara kedi çok hızlı geliyor he. Kara kedi hadi yakış oğlum. Hadi yetiş. Hadi yetiş. İşte daha ne yapalım bilmiyorum. Şimdi gelin sizden bir mini oyun atalım. Benim hesabımda mini oyun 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 oyun. Allah'ım inşallah dövülmem ya. Oh, çok korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum. Of Allah'ım inşallah dövülmem. Bir parkur atalım. Parkur sarı. Parkur bizim işimiz. Bak. Allah'ım inşallah bu sefer şey yapıyordu. Kaydedeceğiz sesi. Nerede başladık oyuna ya? Ayağımda da bakın ne var. Yaptıkları ayakkabı. Nereden başlayalım? Ha buradan başlanıyor ya. Şimdi nasıl başlamam gerekiyor ki benim? Ben nereden başlayacağım? Siz yapmayı mı bilmiyorum. Ha buradan. Ben bilmiyorum işte hiçbir şey ya. Abi bu alttaki şeyi çıkartalım. Oyun bug'a mı geliyor yoksa? Sardinyo. Abi dur başlatma başlatma başlatma. Aa, avatar. Da ayakkabı neden işte böyle? Ha, ayakkabı yaptık ya. Sinir oldum. Dog. Ab abla sen köpek misin? Aslan parçası ben bu zamanlar oynadım oyunu. <gasps> Korktum lan. Atlıyordu. <gasps> Düşüyorum. <gasps> Düştüm. Of ya. Of. Neyse ancak benim baş, başıma gelen. Bu video birazcık kısa oldu sanki. Kışkırtma. Ama daha Buğlem'i arayacağım. Buğlem lütfen aramayayım ya. Arkadaşlar videonun tadı kaçar. Buğlem'i arayacağız. Aksiyon demek. Aksiyon. Hadi kardeş. Memleket bize abi deyip geçiremiyor ona.
Çarpıldım. Evet çarpıldım. Hop zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Abi Star Dünya. O buna bakalım. Şifa mı veriyor bize? Bak doksan iki hot dog. Oo bana bir gaz geldi gibi ya. Hop. Hoppa görüyorsunuz mu? Babaya gaz geliyor. Ah! Ya. Ben ışınlan şuraya. Tamam bu sefer son. Son son son. Sonra da abone olacaksınız. Sonra da ondan sonra da kraliçe olup ay yeni bak bak yine gidiyordu bak Enes denen insan. Tamam bu son. Tamam hakikaten bu son. Ben de çok güzelim biliyordum sağ ol. Ya Bileme abla lütfen beni deme ya. Bileme abla demek zorunda kalacağım. Video sonunda eğer ağlarken beni görürseniz hiç şey yapma çünkü Bileme beni dövecek. Adamda bir kabalık var beni dövecek kadar kaba ya. Allah bölümün hesabına girdik o kadar. İnşallah dövülmeyiz. Hop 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 tamam burada o şey yanmasını bekleyelim. Galiba ancak buraya kadar geldim. Ben buraya nasıl geçeyim? Yuh. yirmi beş saniyedir yapıyoruz. Aslında kolay. Her şey bizim için kolay bizim. Hey. Al şu boşluklardan yere düşerim her gerçekte olsa. O sırada bizim gerçekçi videolar çekmiş. Aa, ey, aa, ey. Neyse ben eşek değilim çünkü ben bir insanım. Biliyor muydunuz bunu benim insan olduğumu? Hayır. Ha, ben o yollardan geçtim ki ama ya. Hop görüyorsunuz mu abi? Neyse tamam hemen oyundan çıkalım çünkü şimdi problemi arayıp probleme soracağım ve cevaplarını size paylaşsam mı? Şimdi
Happy
Korkuyorum. Korkuyorum hayatım. Hadi. Neyse arkadaşlar hemen geliyorum bölümü arayıp ve sesini siz de duyacaksınız. Evet. Açık sesini duyacaksınız. Böyle hemen kendi hesabımı ben de geçeceğim. Ondan sonra devrilip bir daha video çekmeyeceğiz gibi geliyor. Neyse arkadaşlar. Videoya abone olun. Like, videoya nasıl abone? Like atın ve beğenin ve abone olun bize. Lütfen ya lütfen. Sonra hiçbir şey tepemde uçuşmayın lütfen hanımefendi. Neyse hadi Buğlem arayıp geliyorum. Buğlem.
Sen ne yaptın benim? Sen ne yaptın benim hesabımı?
Ya çok şey yapmadım yani. Kışkırtma.
Bak kaşınma. Ben senin hepsi elmasını altına harcarım, görürsün gününü.
Ne olur ablam sevdin. E-postan var mı? Ha? E?
Bak hallederim onu ben.
E?
Kaşınma. Bir de domuz koymuş yanına. Pislik.
Ee, üstüne bindim birazcık ya.
Gıcık.
Birkaç kişinin hesabını çalacağım. Oysa bana sinirleniyor mu?
Sen ne dedin demin birkaç kişinin hesabına?
Girmedim. Ya bak bana sinirlenme ya. Ben de sana sinirlenirim he. Neyse gel barışalım gel. Tamam gel videoyu bitirelim o zaman. Gel hadi ya gel. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Çok korkunç ve beni dövecek zannediyordum ama büyük ihtimal videodan sonra döver. Bilem ne düşünüyorsun bu video hakkında?
Ben sizinle eve gelip seni seyahat
Okuyacağım benim selamı. Sesin tam gelmiyor he.
Arkadaşlar
Ne diyorsun?
hesabım görerek
Oo sesin hiç gelmiyor ki.
ne?
Sesin hiç gelmiyor bile. Neyse hadi abone olun de de bari oyun, videoyu bitirelim. Hop hop dansım.
Bay bay.
Bye bye.